Kadın perişan. Şimdi karakola geçiyorum. Sen de oraya gel. Tamam baba tamam. Ben seni arayacağım. Kapatıyorum. İçeride kimse var mı? Bakın kimse varsa ses versin. Arkadaşımı arıyorum. Osman Bey, sen benim tansiyon ilaçlarımı elledin mi hiç? Ne elleyecekmişim ben? Sen git onu yukarıdaki deliye sor. Nasıl yani? Alışverişten döndüğüm zaman baktım dolabı kurcalayıp duruyordu. Başı dönmüşmüş de ilaç bakıyormuşmuş. Ne diyorsun sen ya? Yalan dolan işte ne halt ediyorsa. Aman yarabbim. Yine ne oluyor? Gencecik bir kızın bir şişe ilaçla ne iş olabilir? Şüphelenmez mi insana? Şüphelenmez mi Osman Bey? Kızım, bile, bile, aç gözlerini yavrum, aç gözlerini yav. Allah ne olur yapmadım? Mine, Mine. Ne oluyor ya? Aha, çok şükür Allah'ım. Çok şükür. Ölüyor ya. Zaten zor yolda. Bir tanem. Bir tanem. Affet bizi ya. Affet bir tanem. <laughs> Bir girdim baktım kız ana kasayı zorluyor. Ne oluyor ne yapıyorsun demeye kalmadı birden kafama sert bir şeyle vurdular. Uyandığımda bir baktım kasada ne var ne yok hepsini götürmüşler. Sen şimdi bu kızı görsen tanırsın değil mi? Tanımam mı? Daha yeni iş almıştım. Öğrenciyim dedi. Çalışmaya ihtiyacım var dedi. inandım. Daha birinci gün. Dükkan kapandı. Herkes dışarı çıktı. Yalnız ikimiz vardık. Tamam tamam anlaşıldı. O sana zahmet bir tutanak formu getirir misin? Ne demiştin kızın adına? İsmi Aslı. Aslı Zeybek. Aslı Zeybek mi? Ne diyorsun sen hemşerim ya? Ağzından çıkanı kullan duyuyor mu? Niye duymasın memur bey? Bu bize bıraktığı başvuru formu. Adı, sonu, her şeyi var. Bakın, resmi bile var orada. Aslı. Kayıkmış. Nerede olduğunu bilen de yok. Hiçbir yerde bulamamışlar. Alo. Efendim oğlum. Yok, Efe gelmedi daha. Aslı'nın ablası da aradı sordu ama bir şey mi oldu yoksa? Ha, dur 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 Efe geldi. Kim anne? Gel abin seni istiyor oğlum. Ya hiç uğraşamam şimdi ondan ya. Oğlum acil diyor çocuk al şunu. Buyurun komiserim. Aslı'yı en son ne zaman gördün? Aslı mı? Görmedim ne oldu? Ha, hakkında hırsızlıktan suç duyurusu var. Ne? Ne diyorsun abi sen ya? Bak Efe ne biliyorsanız duymak istiyorum anlıyor musun? Araba gönderdim sana çık dışarı alacak şimdi seni. Tamam tamam geliyorum hadi. Ne olmuş oğlum? Ya Aslı çalıştı yeri soydu diyorlarmış ya bir de kız yokmuş anne ortada. Kaçırdılar mı yoksa kızı? Ya ne kaçıracaklar anne? Hadi ben gittim. <laughs> Ay. Ne oluyor? Yine bir hareketlilik. Nereye gidiyor bu? Hafize'nin korktuğu başına geldi Salih. Aslı yokmuş ortada. Birader. Ya durumlar fena haberin var mı? Biliyorum Aslı yok. Sen neredesin? Ben de şimdi öğrendim oğlum ya abim aradı. Kafeteryayı soydu diyorlar ya. Hadi hadi karakola yürü. Ne? Ya Paraya çok ihtiyacı vardı ne demek abi tabii ki paraya çok ihtiyacı vardı ya hepimizin yok mu senin yok mu ya mezuniyet için para biriktirmek istiyordu evdekilerin çalışmasına da çok üzülüyordu Metin abi Aslı'yı hepimiz tanıyoruz yani böyle bir şey ya biliyorum Deniz biliyorum Aslı böyle bir şey yapmaz neyse tamam hadi söyleyeceğiniz başka bir şey yoksa eve bıraksın yalnız birinin Hafize teyzeye söylemesi lazım valla ben birini gönderdim aslında ama yani babanla sen yakınısınız. Bir uğrasanız fena olmaz. Perişan olmuş kadıncağız. Hadi o zaman bir şey olursa haberleşiriz biz yine. Siz gidin. Ya bizim özel bir şey konuşmamız lazım. Aile meselesi. Kolay gelsin Metin abi. Sağ ol. Dinliyorum. Uzun bir şey değil abicim. Bak ben artık seni gönlünün yanında görmek istemiyorum, tamam mı? Ne diyorsun Efe, tehdit mi ediyorsun beni? Yani? Nasıl anlarsan anla. Sana daha evvel de söylemiştim ama anlamamışsın. Niye anlamamışım lan? Başıma eşkıya mı kesildin sen benim? Ya ben konuşacağız diyorum ama sen dövüşeceğiz diyorsan çık dışarı ona da varım. Oğlum sen iyice azıttın ha. Seni elime alırım,